Selamün aleyküm, hayırlı akşamlar.
Selamun aleyküm.
Bugün el feneriyle
O tarafa çok tutma.
kamera karşısındayız.
Evet. Onu karşımıza koy.
Tamam.
İyi mi?
Öyle ya. Heh.
Tamam.
Tamam. Allah Allah ya. Oo, anam, anam. Hadi Allah sen ne anlatıyor.
Hepinize hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Aslında biz bugün gün içinde video çekmiştik. Parça parçaydı. Onları birleştirecektik ama elektriğimiz gündüzden gitti. O yüzden birleştiremedik. Biz de ne yapalım dedik. Tek parça halinde konuşalım, anlatalım. Ondan sonra kapatalım dedik. Yüklemesi daha kolay oluyor öyle. Biz 6 sene bitti geldik Sakarya Pamukova'ya. Direkt tarlaya geldik. Tarlada bir yer yapmaya çalıştık yani geçinebilmek için.
Önce konteyner koyduk.
Sonra
Konteynerden sonra kaldırdık onu. Bir beton bir şeyler ev yaptık.
eve çevirdik, eve çevirdik.
Eve çevirdik. Zor güç oldu işte yani.
Neyse. Neyse. Kiradaydık daha öncesinde. Kirayı vermekte zorlanınca mecbur kaldık, buraya geldik. Burada da tarla olduğu için her şey kısıtlı oldu. Elektriğimiz, suyumuz falan olmadı. Bugüne kadar daha da daha da zorluk çektik.
Bugünlerde daha çok zorluk çekiyoruz.
Ama şimdi bittik mi, tükendik mi, yorulduk mu?
Bilmiyoruz artık.
Artık yani niye bu kadar üstümüze bindi bu elektrik olmaması? Yorulduk herhalde. Olmuyor yani.
Çok ya yollar çamur. Resmi yol olduğu için yine de
Biraz dik. Hı?
ha,
Biraz dik dur istersen, görünebiliyor mu? Hı.
resmi yol olduğu için de yine de çakıl istedik. Yine olmadı. Bugün yine gittim. Yine Cuma'ya attılar. İnşallah Cuma günü dökerler. Hiç zannetmiyorum da. Yine de gittik yani işte.
Yine de rica ettim. Nasip kısmet.
Güneş panelimiz vardı. Akülerini birisi yeni akü getireceğim diye aldı gitti paneli takan insan.
Aküler aldı gitti.
Onun da yeri yurdu belli değil. Hatta parasının da yarısını yollamıştık. Paramız da gitti. Aküler eskimiş bitmiş diye aküleri de aldı gitti. Galiba dolandırdı zaten, telefonlara da bakmıyor.
Telefonlar da engellemiş bize.
Evet. Sonraki taktırdığımız aküler de bitiyor sanırım. Yani bu kadar çabuk bitmemesi lazımdı.
Bir parça taktı şöyle küçük bir parça. O parça akülerin dolmasına yeterli gelmiyor. Bizim parçaya da bozuk dedi. Bu insanoğlu bu kadar nankör olmuş ki.
Yani acımıyorlar yani, bunun hastası varmış. Allah'tan korkayım demiyorlar yani. O öyle oldu bitti, onu neyse Allah'a havale ettik. Yani şimdi kış geldiği için güneş paneli hepten iflas etti yani. Gündüzden atıyor. Telefon şarjlarını dolduruyor diye teselli buluyorduk. Telefon da şarjlarını doldurmuyor. Elektrik, yani bu çamaşır makinesi çalışmıyor. Zaten buzdolabı çalışmıyor. Çalıştıramıyoruz. Süpürge çalıştıramıyoruz. Arabamın, sandalyemin aküsünü şarj edemiyoruz. Bir telefonlarımızı şarj ediyorduk.
Ona da çalıyorduk yani yetiyor bize diyorduk.
Yetiyor diyorduk ama yani onu da artık kaldırmıyor.
O da yok şimdi.
Sanırım akü bitiyor. Aküleri yedi yani. O taktığı parça sorunlu herhalde.
Galiba.
Bozuk bir parça taktı herhalde, sahte. Sahteler, sahtekarlar bizi buluyor zaten. Yani biz artık kaldıramıyoruz.
Gerçekten.
Sait'le bugün çok konuştum ben. Dedik ne yapalım ne yapalım.
Bir kiralık yere geçelim en iyisi.
Ya kiralık yere geçelim dedik.
Yaza kadar.
Yani bu kışı biz burada geçiremeyeceğe benziyoruz.
Çünkü çok aşırı soğuk. Gece sabaha kadar 3-4 sefer soba yakıyorum. Derya üşümesin diye elimden gelen yapıyorum. Olmuyor. 2 günde bir 10 tane mum aldım. 4 günde 20 tane mum bitirdik. Şimdi gene 3 tane mumumuz kaldı. O da bitti bitecek diyor. Bu el fenerini de sabah takmıştım şeye, güneş paneline. İyi ki de biraz doldurdu. İkinci soruda zaten güneş paneli öttü, kapandı kendiliğinden.
Galiba o yüzden. Galiba o yüzden.
O yüzden de attı kendini.
En azından dedik yani el fenerinde biraz ışıtırız. Biraz.
En azından evin içinde dolanabilirsin yani diye.
Yani
Yani hayat aksıyor böyle. Her şey göründüğü gibi şey değil.
bugün çok yoruldum bu gerçekten.
Evet.
Hastanesiymiş, postanesiymiş, pazarısıymış, şuymuş, buymuş.
Hastaneye rahatsızken daha zor oluyor. Şimdi insanlar kampa gidiyor. Üstü başı kirleniyor. Ama ümitleri var. Yani eve gittiklerinde yıkatırız diyorlar. Kirlenmekten korkmuyorlar. Öyle değil mi?
Evet.
Ama burası öyle değil. Zaten burası ev. Survivor gibi. Değil mi Sait?
Su aygırı gibi.
Survivor gibi işte.
Su aygırı diyorum ben ya.
Neyse. Bizi de zorladı. Son günlerde zaten bir ben hasta oldum. Sait sonra hasta oldu. Hastalıklarla bir araya gelince bu dış sıkıntılar, o zaman zorlandık. Bize dedik en azından şehir içinde kışı çıkarız, kışı geçirelim.
Kışı geçirelim.
Biz mecburiyetten buraya geldik.
Ama bütün sorunlar peşimizi bırakmadı.
Gelmesek olmazdı. Yani dediler bize niye tarlaya geldin? Yani gelmeyip ne yapacaktık?
Gidecek yerimiz yoktu.
Ne yapacaktık? Nasıl kira verecektik? Kirayı verirsek nasıl geçinecektik? Öyle değil mi?
Evet.
Biz işte 6 sene bitti. İdare ettik, olmuyor artık. O yüzden ben dedim hem istişare edelim. Hem onlara da soralım. Akıl akıldan üstündür.
Evet.
Evet. Siz olsanız ne yapardınız? Bizim yerimizde olsanız.
Bizim yerimiz olmak istemezlerdi.
<laughs>
Çünkü bu acıyı hiç kimse çekmez yani. Çamur, soğuk. Doğru zobayı bir tarafı yakıyor. Öbür odalar buz gibi.
Ya o kadar değil de elektrik. Ya elektrik her şey demek ya. İnsanlar şehirde 2 saat elektriksiz kalsa hemen belediye ararlar. Ne zaman gelecek, ne zaman gelecek? Öyle değil mi?
Evet.
Sabırsızlanırlar.
Öyle oluyor çünkü. Hemen TDF arıyorsun. Elektrik ne zaman gelecek? Sorun ne? Adamlar sana bilgi veriyor, şu saate gelecek.
Gecikirlerse hatta sinirlenip hakaret eden bile oluyor yani.
Yani.
Bizim kimseye şeyimiz de yok yani. Biz bu kışı böyle geçiremeyeceğimizi anladık. O yüzden ben şehir içinden
Gerçekten şu anda etrafımızda çok komşu vardı. Komşu iyi günde var. Kötü günde hiçbir komşu yok.
Evet.
Mesela şey var, powerbank var. Telefonları şarj edebilmemiz için. Komşuya verdim. Sadece iki çubuk dolmuş. Ama tam takmamışlar.
Takmamışlar mı?
Sonra başka bir komşuya verdim. Sağ olsun o da bizim arkadaş var ya. Bizim Mustafa. O çocuğuna verdim. Amca dedi takarım dedi. Çocuk takmış full doldurmuş.
İyi.
Bir tane küçük çocuk. <coughs> Ama şimdi yani powerbank'te el feneriyle mumla olacak iş değil. Bu kışı geçireceğimiz başka bir yer bulmamız lazım. Bu odadan çıkıyorum öbür odaya giriyorum buzdolabı gibi. Mutfağa gidiyor bulaşık yıkayacaksın. Ellerini buza kesiyor.
En önemlisi çamaşırlar Sait. Hijyen, temizlik.
Çamaşırı da yık desem yıkayamıyorsun. Yıkasak da 3 günde kuruyor. Buz tutuyor.
Evet.
Her şeyi çalıştıramıyor mesela. Elektrik süpürgeyi çalıştıramıyor. Zaten toz içinde. Silmekle olmuyor ki. İlla ki bir makine çalışması lazım. O da yok.
Elimizden geleni yapıyoruz da. Rahatsız olduğumuz için olmuyor. Neyse siz de bana yorumlarda söyleyin. Akıl akıldan üstündür.
Şu anda benim telefonun şarjı yok. Şu anda Derya'ya muhtacız.
Evet.
Bakalım Derya.
Videoları birleştirip atamadım. Sait'in telefonundaydı.
Şarjım yok.
Tamam Sait.
Kusura bakma size sıktık. Sizin de başınızı ağrıtmak istemezdik aslında. Ben geliyorum bir dakika dur oturayım.
Ben bir tane tanıdığa bugün aradım. Dedim halimi anlattım. Kışı geçirmek için bir yer sordum. İnşallah bana döner yani, olumlu bir haber gelir.
İnşallah.
Bu sene çok soğuk, öyle böyle değil. Üşütüp hasta olmaktan korkuyorum.
Bunun hastalığı da çok ağır oluyor. Şimdi yani <laughs> hasta olma, seni çekmek biraz zor oluyor. <laughs>
Çünkü
Hastalık bu kez çok ağır olur çünkü.
ciğerlerimiz rahatsız oluyor bu yatan insanların. Bizim için iki şey önemli. Bir yatak yarası, İkincisi ciğerlerimiz.
Evet.
Yani ciğerlerimiz tehlikeli. Grip bile olmak yasak bize. Hemen ciğerlerimiz alıyor. Öyle. Rabbim hakkımızda hayırlısını eylesin.
Amin. Rabbim hakkınızda hayırlısı eylesin.
Hepimizin hakkında hayırlısını eylesin.
Allah bütün kötülüklerden korusun herkesi. Bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hastalarına şifa versin.
Amin.
Evlerimize huzur, mutluluk, bereket versin. Allah kimsenin ağzının tadını bozmasına izin vermesin. Allah her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Biraz çok yorgunum. Biraz uykum var.
Moral bozukluğu.
Namaz kılacağım. Biraz moral bozuk. Kusura kalmasın da başınızı ağrıttık.
Seviniyorum, seviniyorum. Bir gün sonra bu böyle şeyler oluyor.
Sonra başlıyor ağlamaya, üzülmeye.
İnşallah her şey düzelir.
İnşallah. Hakkımızda hayırlısı olsun artık.
Evet.
Ne yapalım? Ben bugün çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Bittim, bittim.
Aslında elektriğimiz olsa canlı yayın yapardık.
Evet.
Karşılıklı ben sorardım size. Siz de bana oradan tavsiyede bulunurdunuz. Daha iyi olurdu. Canlı yayın bile yapamıyoruz. Yok şimdi bir şey söyleyeyim.
Şu anda bak hatta mumumuz bile var. Mum ışığımız bile var. İki tane.
Dur düşürürsün.
Yok yok düşmez. Mumlarımız da var.
Evet.
Böyle kavanozlarımızı öyle bıraktım. Ne yapalım? El fenerini fazla kullanmıyorum ki. Dışarı falan çıkıyor, odun almıyor. O el fenerini götürüyorum. Mumlarla da burada idare ediyoruz işte. Bir gün gelip geçiyor. Allah hakkımızda hayırlı eylesin.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Tamam.
Rabbim her nerede nerede bizi dinleyen, bizi izleyen varsa Allah işini gücünü rast getirsin.
Sıkıntılarını gidersin.
Sıkıntılarını gidersin, yollarını açık etsin. Evlerine huzur, mutluluk dolsun inşallah. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.